Hey Murat, Süleyman, gelin hele.
Buyur han dedemiz.
Buyur han dedemiz.
Baban benim varamadığım yerlere. Ben babandan muştular beklerim. Baban senden bekle. Bu su ne ki? Kulak ver bana Murat. Ey Süleyman, dinle. Ulu sular bilirim ben. Gösterdim babana. Kolayladım varmayı. Vardı varacak baban. Ben yokum yanında. Her şey bu sularda oğul. Her şey sırasıyla. Önce Mudanya. Mudanya düştü mü, Bursa düştü demektir. Ötelerde daha nice menziller, nice fetihler var Oğuz'u bekler. Ulu sular aşman gerek. İleride bir büyük menzil var. Fatihini yüceltecek şehir Konstantinopol var. Ondan da öteleri var. Ama vakit yok. Tükendiğini anladın mı? Sancağını arkadan gelene vermeyi bil oğul. Menziller çok ey oğul. Bak, ötelere bak. Daha öteleri göster Murad'a, Süleyman'a oğul. Bakacak ötelere. Sonra bakacak dermanı olmayacak bencileyin. Baba gel deme, sen git. Bu su ne ki? Ulu suları aş, kendin aş. Ne güzellikler var ötelerde. Git. Baban için değil, kendin için hiç değil. Oğuz için git.